Bugün uygulama aracı geldi. Ee, konuğumuz Peugeot iki bin sekiz. Şu an yıkıyoruz. Ee, kil temizliğine başlayacağız. Demirtozu uygulaması yapacağız. Dış polisajdan geçecek. Boya korumasını yapacağız. Aracımızın zemini böyle. Çiziklerimiz mevcut. Şimdi biz bu kaputu yüzde elli böldük yarısını. Şu kısma uygulama yapacağız. Bitmiş haline çekip atacağız. Bu kısma da dokunmayacağız. Evet, kaput yüzde ellimizi tamamladık. Burası yapılmamış alan. Bayağı harap ve bitap durumda. Şimdi yapılmış alana geçiyoruz. Buraya üç aşamayı da uyguladık. Hem kalın pasta, ince pasta, hare giderici. Aracımızı bitirdik. Yıkamaya alacağız birazdan. Kalın pastası, incesi, haresi bitti. Boya korumasını da vuracağız. S O sıfır bir Kochchemie. Bu Peugeot'un e, çift renk kullandığı bir araç. E, o yüzden uygulama sonrası çok güzel bir derinlik verebiliyor. Motor yıkaması da yapacağız bu araca. Gördüğünüz gibi motor çok pis durumda. Burada dikkat etmeniz gereken kontrol ünitelerini muhafaza etmeniz lazım. Su almaması lazım bunların. Soket kısımlarının su almaması lazım. Bir de ee, bazı araçlarda led xenon oluyor. Bu araçta yok ama hani buraların açık olup olmadığını kontrol etmeniz lazım. Ki içeriye su girmesin. Hem fara buhar yaptırır hem de led xenonlarınızı bozar.
Bugünkü aracımız Peugeot iki bin sekiz. Aracımız yirmi bir bin kilometrede. Ee, ama boya durumuna bakarsanız seksen doksan bin kilometredeki araçla eşdeğerdi. Biz buna ne yaptık? Ee, yine bir polisaj yaptık. Kalın pasta, ince pasta, hare giderici, demirtozu, kil yaptık öncesinde. Ee, işlemi sıfırlandırdık. Ee, akabinde plastik aksamlar için de Kochchemie'nin P S S Trim Care ürününü kullandık. Ee, motor temizliği yaptık. Motorumuzu da korumaya aldık. Ee, yine biz beğendik aracı. Bayağı bir derinlik kattık. Ee, müşterimiz de beğenir umarım. Gerisi videonun devamında.